Selamlar hepinize, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Valorant'ta bol bol challenge'lar yapıyoruz. Bu bölümde pazardan aldığım en küçük parmak boyu kadar mouse'la oynayacağım arkadaşlar. Bol bol. Şeeş! Helal lan!
Cebinde akrep var, eli gitmiyor. Leyla döktürüyor dönüp.
Baba oğlum bu mouse'la lan! Lan İbo. İbo basmıyor İbo. Selamlar hepinize, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Valorant'ta bol bol challenge'lar yapıyoruz. Bu bölümde pazardan aldığım en küçük parmak boyu kadar mouse'la oynayacağım arkadaşlar. Diğer mouse'la yan yana koyduğum zaman aradaki farkı zaten görebileceksiniz. Biri ya böyle tutmam gerekirken elimde, diğerini parmaklarımla sadece kapatabiliyorum. Kontrol etmesi bayağı zor olduğu için oyunda oldukça zorlanacağımızı düşünüyorum. Ama amacımız eğlenmek olduğu için hazırsanız bir tık kastırıyor hissiyatı var. Bu zaten bu tarz mouse'larda oluyor. Ben hep söylüyordum. Mouse'unuz iyi değilse oyununuz kasıyor gibi geliyor size. Aslında gelmiyor. Bunun farkında olmadığınız için hissetmiyorsunuz. İyi mouse'dan geçince hissedilen bir fark. O yüzden buna dikkat edin. Oğlum beni niye tarıyorsun lan? Bir dur lan. Bu Omen var ya, buralarda değilse beni öpün ya. Değil galiba. Arkadaşlar baksanıza nasıl kayıyor. Oğlum çeviriyorum sola gidiyor lan. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Dur seni klavyenin altına sıkıştırayım. Şimdi bu tavsiyemi kesinlikle unutmayın. F P S oyunlarına başlayan insanlar genellikle random bilgisayarı kullanmak için kullandığımız mouse'larla başladığı zaman aslında akıcılık hissiyatını hiç görmediği için fark etmiyor. O yüzden düşük bütçeli de olsa gaming mouse kullanmanızda fayda var. Benim tavsiyem bu yönde. Zaten diyeceklerimi izledikçe anlayacaksınız ama oğlum elime böyle öyle bir oturuyor ki hani böyle oğlum resmen mouse'u görmüyorsunuz, elimi izliyorsunuz. <laughs> Lan long'dan var ya bir kill çıkarsam çok tatlı olur. Bu arada sizce bu şerif mi gelişmemiş hali mi?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar Omen dört kişi vurunca artistik yaptı nedense. You're going to lose. Ben de Omen artistliğimi, artistliğimi yaptım, hadi bakalım. What?
Shut up, lad.
Can you plant? Bro, why you take all?
Shut up, Reyna.
What?
Ne oluyor lan? You heard what I said, bitch?
What's your problem?
Shut the fuck up, bro. You don't know who you're talking to, bro.
What's your...
You don't know who you're talking to, bro.
Senin... İbo burayı... Lan what's your problem?
Shut up, bro.
You have mental problems I think, huh?
What's your problem? What's your problem, bro?
Huh?
You're fucking...
I'm recording this by the way. Lan bu ne?
Ne bileyim abi.
Alo Emir, yardımına ihtiyacım var.
Alo, alo,
Senin yine mi internetin patlak ya? Alttan yaz. Sen öğrenci değil misin?
Evet.
Ekranıma gel, seni bu dertten kurtaracağım. TurkNet öğrencilerin Gigafiber'le tanışması için sınırlı süreli bir kampanya başlattı ve bin megabit'e kadar sınırsız internet fırsatın oluyor. Üstelik ilk altı ay boyunca iki yüz doksan dokuz virgül doksan T L yerine sadece yüz doksan dokuz virgül doksan T L fatura tutarıyla kullanabiliyorsun. Bu arada bulunduğu bölgede henüz Gigafiber altyapısı olmayan öğrenciler için ise ilk ay yüzde elli indirim TürkNet'ten. Eğer sizler de arkadaşıma paylaştığım ekrandaki gibi altyapınızı kolay bir şekilde sorgulamak isterseniz TürkNet'in sitesinden öğrenebiliyorsunuz. Aldığınız hız değerlerine kadar. Özellikle Gigafiber'in bulunduğu illerde yaşayanlar kaçırmasın. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli yani Gebze tarafı bin megabit eşit indirme ve yükleme hızı alabiliyorken üzerine bir de öğrenciyseniz e daha ne bekliyorsunuz? Sorgulama işlemleriniz ve detaylarla alakalı link açıklama kısmında bulunuyor. Okula yeni başlayan ve şehre yeni gelen öğrenciler için yüksek hızlı internet evinizde hem de fiyat avantajıyla. Kısacası seni bu durumdan da kurtaracağız. Öğrenciler için bir avantaj. Aşağı linki atıyorum. Gel, beni duyuyorsan hala.
Kanka duydum, alt sorgulatıp her ayda başladım.
<laughs> Allah'ım. Bu sponsorlu video için TürkNet'e teşekkür ederim. Açıklamaya bakmayı unutmayın. Mouse sola çekiyorum, sağa kayıyor. Lan oğlum dur la. Ananı avradını. <laughs> Sanırım benim olayım küçük mouse arkadaşlar. Ele tam böyle oturunca galiba daha iyi vuruluyor. Bilemedim. Let's go side guys. Press W.
Ne görecekler?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir maç?
Son otuz saniye.
Bind oynarken her zaman şu taktiği yapın. Biri arkadan gelmediği sürece Heaven'dan çıkan oyuncu buradan...
Geber. Gözlerini
Yat lan.
ne görecekler?
A F K last diyor. Ben inanmak istemiyorum ama A F K'se de ben vurmak istiyorum. Değil. Bu adamlar böyle diyorsa kesin Elbow'da falan ha bu Sage. Biliyorum baba. Sky'ı saflarıma katmam lazım. Good job Sky.
What do you want, bro?
Let's win this bro.
Yeah, I'm down to win. You're like upset or something. I don't know.
I'm upset to enemy Omen. He was texting on chat.
Yeah, fuck him, bro. Wrong
Let's fuck him bro. Come on.
Go, let's go. Me and you, baby.
Yeah baby, come on.
Patty.
Adamın saflarıma kattı. <laughs> Artık bizden arkadaşlar, sıkıntı yok. Can you hold for me? I'm gonna push.
I'm gonna buy
Gözlerini kapatalım.
On the right, on the right, in the corner. He's done, he's done on the right, on the right. Nice, Reyna.
Ne olur onu vurun, ne olur onu vurun, ne olur onu vurun.
Spike A'da düştü.
Short, short, short.
Üç can. Bir düşman kaldı.
I don't know where is last. Let's take spike. And we can T P maybe. Can you plant? I got ult.
Spike düştü.
Sheesh! Helal lan! Hello, Omen. Are you here? N T N P C. Stop being toxic. Toxic Omen'a pazardan aldığı mouse'la ders.
Omen. And and Fade.
Gözlerini kapatalım.
Right. More on the right, on the right.
Evet.
Nice.
Gözlerini kapatalım.
Flash through, flash through, Reyna. Wait, wait, wait.
Do it. No one. One heaven, one heaven. Still, still heaven.
Bir düşman kaldı.
Dead. Last heaven. Nice. Oğlum aim var ya koymak ne kadar zor ya. Mouse görünüyor mu? Böyle yakından.
Bu yarının son turu.
Ha görünüyor. Dur şöyle göstereyim ya. Ben niye bunu böyle yapsam? Arkadaşlar Omen'dan şuraya smoke istedim. Adamlar bu smoke görünce trap'e girecek. Ben de içinden flash'a çıkayım, oynat bakalım. Tamam şu an tripteler. Ama mouse onu vurma. Uf, çok iyi lan. Adam duvar açıp üstünden atlamış. Ya bunlar elbow'da ya da long'a kaçtı arkadaşlar. Site görünmedi çünkü.
Bir düşman kaldı.
Hatta burası da bir seçenek. Bu da bunu sektirerek attıysa elbow ya da şey long'dan attı zaten. Başka bir seçeneği yok. Yani sekerek geldi o çünkü. Çaprazdan geldi. Helal oğlum. Ya mouse o kadar böyle kayıyor ki hebele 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 oluyor. Kayo come defuse, come defuse Kayo. Come come. Bak bak bak. Bak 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 bak. Rakip takımın B'ye aşık olduğunu düşünmeye başladım yemin ederim.
Uyusun da büyüsün. Ultim hazır. Temizlendi.
Aha! Oğlum ikisi de orada ha. Smoke da var. Ben buradan var ya hızlı hızlı koşarım biliyor musunuz? Beni duymaya, duymazlarsa ki duymamış olabilirler. Birini yedim. Bir ihtimal buradan beklemezler ama şuradan beklerler.
Bir düşman kaldı.
Nice lan. Şuraya oynayacağız. Bir beş saniye sonra kurt açacağım. Bana yaklaşmış olabilir. B'ye de gidebilir. Omen'un flash'ı varsa var. Tutar orayı. He was going... Ee, hey. Arkadaşlar ben de buradan gideceğim. O şimdi trap'e girecek. Buradan geleceğimi düşünüyor olabilir.
Yeah, one D S. He's towards showers.
What?
He's near showers.
Showers'a yakın diyor galiba. Baba oğlum bu mouse'la lan.
Al kırdım kırdım.
Oğlum butonu fırt şey yaptık lan. Dur. Lan. İbo. İbo. Tam basmıyor İbo. İbo. Ben bazen böyle editörümle kendi kendime konuşuyorum arkadaşlar. Oğlum ne yaptık lan?
Ya. Aman. Azıcık ateş ediyor, merak etmeyin. Ateş etme tuşunu buldum. İçinde ufacık bir tuş var. Bakayım gösterebileceğim mi? Bak şu üstteki kırmızı şu. Parmaklarımın arasındaki şu. Bu ateş ediyor. İzleyin şimdi. Zor böyle kullanmak da. Arkadaşlar diğer mouse her an geçebilirim.
There's smoke here. Brimstone on A.
Ya böyle oynamak çok zor arkadaşlar. Oyun A'ya dönecek.
Two on A, two on A.
Böyle oynamak çok zor. Bir de elektrik melektrik çarpar falan, aman diyeyim yani. Bence çok riske atmaya gerek yok. Salabiliriz direkt.
Spike yerleştirildi.
Ağzını.
Geri yalan.
Oğlum kafa atamıyorum lan bu mouse'la. Diğer mouse'la daha iyi vuruyordum. Alo ne oluyor? Buraya revive atabilirler arkadaşlar. Diyecektim ki Sage burada oynuyor. Kayo vur oğlum onu, vur vur vur. Nice oğlum. Ha bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Hay helal oğlum helal.
Should be short.
Spike A'da düştü.
Yeah yeah yeah. Could be short. Push push race push. Come on come on come on. Let's go let's go let's go let's go.
Çanta yolda.
One more one more. Come on guys, win this. Nice. Right side. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yüksekten uçan sert düşer.
Çocuk Vandal'ı iyi oynuyor da Judge'da biraz eh, eh. Aa arkada gördüm. Bunu basalım da bir.
Spike yerleştirildi.
Ananı avradını kaç. Oğlum bu kör ne ya? Ben nasıl yedim bunu? Bizim ha yanlışlıkla attı. Lan diyorum rakip takımda Omen yok.
Bir düşman kaldı.
Wait wait wait, I have flash, wait. I'm gonna flash pick. Nice. Oo arkadaşlar bu gerekiyor bu arada. Şu daha çok gerekiyor. Şuradan kıvırıp. Bak çıkmamışlar ki. Oğlum şu an flash'ım olsa atardım ya bak. Flash.
Hadi Naş.
Kutuda kutuda bas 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 kutuya bas bas. Leyla'ya basar gibi. Yani
Bir düşman kaldı.
şarkı anlamında dedim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Leyla diye bir izleyenim varsa yanlış anlamasın. Bas bas paraları Leyla ya şarkısı var ya hani. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım. Bu tarz challenge'ların devamı için biliyorsunuz en ilginç şeyleri yazın yorumlara yapalım.